Bir doğal sayının çarpanları, başlıktan anlaşılacağı üzere bir doğal sayının çarpanlarını bulduğumuzda aynı zamanda bölenlerini de bulmuş oluyoruz. Her doğal sayı iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Bu iki sayıdan her birine o sayının çarpanı denir. Şimdi burada yirmi dört sayısını örnekte inceleyecek olursak yirmi dört sayısı bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı şeklinde yazıldığında bu sayıları çarparak yirmi dördü elde ettiğimiz için bu sayılar yirmi dördün çarpanları olmuş oluyor. Ama aynı zamanda yirmi dört sayısını bire, ikiye, üçe, dörde, altıya, sekize, on iki ve yirmi dörde tam olarak böldüğüm için, bölebildiğim için, yani kalansız bölme işlemi yapabildiğim için aynı zamanda yirmi dört sayısının bölenleri de bu sayılardan oluşmuş oluyor. Bir doğal sayının çarpanları aynı zamanda bu doğal sayının bölenleridir diyoruz. E, bütün pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanları içinden en küçüğü bir, en büyüğü ise sayının kendisidir. Mesela yirmi dördün çarpanlarına baktığımızda küçükten büyüğe doğru sıralayarak eşleştirdiğimizde en büyük çarpan yirmi dört, en küçük çarpan bir. En büyük çarpan kendisi, en küçük çarpan bir. Bu bütün doğal sayılar için geçerli. Buradaki örnekleri bir inceleyelim. Mesela onun çarpanları bir çarpı on, iki çarpı beş, yani bir, iki, beş, on küçükten büyüğe doğru sıralar ve eşleştirirsek dört tane çarpan olduğunu görürüz. on dördün çarpanları bir, on dört, iki, yedi, bir, iki, yedi ve on dört, dört tane çarpanı var. on sekizin çarpanları bir, on sekiz, iki çarpı dokuz, üç çarpı altı, bir, iki, üç, altı, dokuz, on sekiz. birden on sekize, ikiden dokuza, üçten de altıya eşleştirme yapıyoruz. Şimdi buradaki örnekten hareketle sayının büyüdüğü durumlarda çarpanlarının arttığını söyleyemeyiz. Sayı ne kadar büyükse o kadar çok çarpanı vardır gibi bir genelleme yapmamız mümkün değil. E, aksine de bir örnek verebiliriz. Mesela burada kırk sekiz ve kırk dokuz sayılarını inceleyelim. <clears throat> kırk sekizin çarpanları bir kırk sekiz, iki çarpı yirmi dört, üç çarpı on altı, dört çarpı on iki, altı çarpı sekiz, kırk sekize eşit. O zaman bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, on altı, yirmi dört ve kırk sekiz dersek toplamda burada on tane çarpanı var. Ama kırk dokuzu inceleyelim mesela. kırk dokuz sayısının sayı büyük olduğu için daha fazla çarpanı vardır gibi bir cümlenin doğru olmadığına dair aksine bir örnek. bir çarpı kırk dokuz, ikiye, üçe, dörde, beşe bunları zaten kontrol ettiğinizde bölünmediğini fark edeceksiniz. yedi kere yedi kırk dokuz. Şimdi bunları yazdığımızda burada iki kere yazsanız da yan yana yazdığınızda bir, yedi ve kırk dokuz şeklinde burada bir kere yazıyoruz. biri kırk dokuz eşleştirirken yediyi kendisine bağlıyoruz. E, toplam bakın üç tane çarpanı var. Sayı daha büyük olmasına rağmen çarpan sayısı daha az veya bölen sayısı daha az diyebiliriz. Örnekte sayıların bir sayıya ait olan çarpanlar olduğuna dair bilgi verilmiş. Küçükten büyüğe doğru da sıralandığı ifade edilmiş. E o zaman bunları eşleştirirsek buradaki bilinmeyen sayıları bulabiliriz. Yani bir ile B'yi, iki ile altıyı, A ile de dördü eşleştireceğiz. bir ile B, iki ile altı eşleştiğine göre burada her ikisi de bilinen çarpan iki ile altı. iki kere altı on iki ettiğine göre o zaman burada üç çarpı dört olmalı ki üç kere dörtten on iki olsun. Yani A üçtür. bir çarpı on ikiden buranın da on iki olması için B on ikidir. Buradaki sayıya bakarsak bir ile D'yi, iki ile C'yi, üç ile onu, A ile de B'yi eşleştiriyoruz. Şimdi her ikisi de bilinen çarpan bu eşleştirmede hem baştaki hem sondaki bilinen çarpan ne var burada? Bakın üç ile on burada biliniyor. üç çarpı on otuz ise buradaki bütün eşleştirmeden elde edeceğimiz değer otuz olmalıdır. O zaman bir çarpı otuz olmalı ki D burası otuz çıksın. E iki ile neyi çarparsam otuz eder? on beş, C on beştir. Burada hem A'yı hem B'yi bilmiyorum. E burada bir, iki, üç sıralı olarak küçükten büyüğe doğru verildiğine göre o zaman burası beş, altı olmalı ki beş çarpı altıdan otuz etsin. Örnekte bir dikdörtgene ait alan bilgisi olarak verilmiş. Bir yüzlerinin alanları olarak bu değerler verildiğine göre kısa ve uzun kenarların alabileceği değerler soruluyor. E şimdi biz burada bu sayıları çarpanlarına ayırarak istenilen şeyi bulabiliriz.
elli beşi inceleyelim. elli beş bir çarpı elli beş diye hemen yazıyoruz. Başka hangi sayılara bölünür elli beş? ikiye üçe bölünmez. beşe bölünür. beş çarpı on bir. Aradaki sayıları da incelerseniz o sayılara bölünmediğini görebiliriz. Yani burada kısa kenarımız bir, uzun kenarımız elli beş olabilir. Böyle bir dikdörtgen çizebiliriz. Yani şöyle ince uzun bir dikdörtgen olarak böyle bir çizim yapabiliriz. Başka beş çarpı on bir olabilir. Yani bu şekle kıyasla kısa kenarı biraz daha uzun, uzun kenarı biraz daha kısa olan böyle bir dikdörtgen de elde edebiliriz. yetmiş altıyı incelersek yetmiş altı bir çarpı yetmiş altı olabilir. ikiye bölersek ikiyi otuz dokuz, otuz sekiz yapar. üçe bölemeyiz, dörde bölebiliriz. dörde bölersek de dört çarpı on dokuz olur. Yani burada elde edebileceğimiz değerler bire yetmiş altı, ikiye otuz sekiz, dört çarpı on dokuz olmak üzere üç farklı dikdörtgensel bölge çizimi yapabiliriz.